Okul yok zaten.
E, yok olsun hadi başladık körebe.
Hadi. Gel de bizi yakala. Buradayız.
Benim sınırsız vaktim var.
E, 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 e.
Uh, ha, ha.
Arda ben, benim sınırsız vaktim var. Her yere gidebiliyorum telefon aldığı için annem.
Telefon senin mi Emre?
Evet.
Sen telefon mu aldın kendine?
Evet.
Yoksa annenin mi?
Kendi, kendi telefon.
Ne zaman telefon aldın ya, modeli ne?
Samsung A sıfır dört.
Hafızası ne kadar?
altmış dört gigabayt.
Aa ne güzel ya. Ne kadar aldın?
beş bin yirmi lira.
O ya Samsung alacağına Xiaomi alsaydın ya.
Harbiden ya, daha iyi.
Ben bunu yüz yirmi sekiz gigabayt beş bin liraya alırdım. Ah canım Emre'cim yani.
Ya, ya buradayım, arkandayım.
Samsung nasıl bir telefon sen biliyor musun? Ya bak ne biliyor musun Emre? Onu düşürdüğün anda ekran çatlıyor. Bunun gibi değil.
Buradayım.
Asla düşürme. Yemin ediyorum altı yüz yedi yüz lira para, ekran parası versin.
Hadi kaç kaç.
Kim tavsiye etti sana Samsung'u ya?
Gel gel gel.
Aa! Bak ben bunu kırılmaz cam taktırdım Emre. Bu çok sağlam bir telefon.
Markası ne?
Xiaomi işte.
Uy.
Bunu Koreliler yaptı.
Gel.
Kore ya Kore ya Japon.
Buradayım.
Hadi Emre ebesin.